Merhaba arkadaşlar, ben Beyza. Bugün size eğitimde ölçme ve değerlendirme dersinde kişilik envanterlerinden olan Hacettepe Kişilik Envanterini size tanıtacağım. Geçerliliğinden, güvenilirliğinden bahsedeceğim ve hala hazırda şu an kullanılıyor mu, zayıf ve güçlü yönleri neler, bunlardan bahsedeceğim. Dilerseniz başlayalım. Hacettepe Kişilik Envanteri nedir? Hacettepe Kişilik Envanteri, Özgüven tarafından bin dokuz yüz doksan iki yılında bireylerin kişisel ve sosyal uyumlarını belirlemek için geliştirilmiştir. Kişisel uyum için dört, sosyal uyum için dört olmak üzere toplamda sekiz alt ölçeği bulunur. Her alt ölçekte yirmi madde ve kontrol geçerlilik için sekiz madde olmak üzere yüz altmış sekiz maddeden oluşmaktadır. Tarihçesine baktığımızda Hacettepe Kişilik Envanteri İbrahim Ethem Özgüven tarafından bireylerin kişisel kişilik özellikleriyle kişisel, sosyal ve genel uyum düzeylerini ölçmek, klinik ve normal vakaları teşhis etmek ve ruh sağlığı taramaları yapmak amacıyla geliştirilmiştir. Hacettepe Kişilik Envanteri'nin bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında birinci, bin dokuz yüz seksen iki yılında ikinci revizyonu yapılmış ve envanter bin dokuz yüz doksan üç yılında Hacettepe Kişilik Envanteri El Kitabı adıyla yayınlanmıştır. Demin gösterdiğimiz e, kitap aynı zamanda. E, ampirik yaklaşımla bir test geliştirme süreci içinde maddeleri dış ölçütlere göre seçilerek ve anahtarı ülkemiz koşullarında psikometrik ve istatistiksel yöntemlere göre geliştirilen ilk envanterdir. Hacettepe Kişilik Envanteri orijinal olarak bin dokuz yüz yetmiş altı yılında tek bir takım halinde hazırlanmıştır. Daha sonra bin dokuz yüz seksen beş yılında bir de kısa form halinde takım B geliştirilmiştir. Takım A, bin dokuz yüz yetmiş altı yılında hazırlanmış olan deneme takımının geliştirilmesi ve bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında revizyondan geçirilmesiyle elde edilmiştir. Takım A, bin dokuz yüz seksen iki yılında ikinci revizyondan geçirilmiş ve bugünkü şeklini almıştır. Takım A'da kişisel uyum için dört ve sosyal uyum için de dört olmak üzere sekiz alt ölçekten oluşur. Alt ölçeklerin her birinde yirmişer madde vardır. sekiz madde geçerlilik puanı için otuz dokuz kullanılmıştır. Envanter toplam yüz altmış sekiz maddeden oluştuğunu söylemiştik. Ee, takım A üç toplam sekiz alt ölçek ve iki geçerlilik puanı olmak üzere on üç puan vermektedir. Şimdi de e, alt ölçeklerine bakalım birlikte. Kişisel uyum alt ölçeklerinden kendini gerçekleştirme, kendine güvenen, kendi yetenekleri ve özellikleri konusunda farkındalık, kendi kendine karar verme ile ilişkilidir. Duygusal kararlılık alt ölçeği ise kendine güvenen, kendine ilişkin konularda karar veren, alıngan olmayan ve sakin, huzurlu özelliklerle ilişkilidir. Sosyal uyum alt ölçeklerinden aile ilişkileri alt ölçeği, bireyin ailesiyle olan ilişkileri, aile üyeleriyle sağlıklı etkileşim içeren maddeler yer almaktadır. Sosyal ilişkiler alt ölçeğinde uyum düzeyi yüksek, sosyal açıdan olgun, başkaları tarafından sevilen ve başkalarını sevebilen kişilik özellikleriyle ilişkilidir.
Kişisel uyum altı ölçeklerinden bir diğeri nevrotik eğilimlerdir. Nevrotik eğilimler duygusal çatışmalarını fiziksel yollarla ifade eden, eleştiriye açık olmayan, kendini olduğu gibi kabul edemeyen ve mükemmelliyetçi kişilik özellikleriyle ilişkilidir. Psikotik belirtiler ise sosyal ortamlardan uzak kalmayı tercih eden, aşırı duygusal ve alıngan, hayal kurma özelliği yüksek, dikkatini toplamada güçlük çeken, bağımsız yaşamayı tercih eden kişilik özellikleriyle ilişkili. Sosyal uyum altı ölçeklerinden bir diğeri sosyal normlardır. Sosyal normlar, kendi istek ve ihtiyaçları konusunda toplumla uzlaşan, toplumsal normlara ve kurallara bağlı olma kişilik özellikleriyle ilişkilidir. Antisosyal eğilim alt ölçeği ise başkalarını incitmekten keyif alan, intikam duygusu ağır basan, saldırgan, öfkeli, başkalarının eşyalarına zarar vermeye ve zor kullanmaya eğilimli kişilik özellikleriyle ilişkilidir. Psikometrik özelliklerden güvenilirliğe birlikte bakalım. Standart sorulara verilebilecek sınırlı seçenekler arasından bireyin kendi öznel durumuna uygun olanı seçtiği ve durumunu yansıttığı uygulama ve puanlamasının objektif olduğu, birey ve grupları karşılaştırma imkanı veren güvenilirlik düzeyleri yüksek psikometrik araçlardır. Kavak tarafından gerçekleştirilen çalışmada Hacettepe Kişilik Envanteri'nin tümü için Cronbach alfa değeri nokta doksan iki, alt ölçeklerde ise kendini gerçekleştirme için nokta altmış dört, duygusal kararlılık için nokta altmış sekiz, nevrotik eğilimler nokta yetmiş yedi, psikotik eğilimler için nokta yetmiş dört, aile ilişkileri için nokta yetmiş altı, sosyal ilişkiler için nokta yetmiş beş, sosyal normlar için nokta elli sekiz ve antisosyal eğilimler için nokta elli dokuz bulunmuştur. Buradan sonrasını Ümmügül arkadaşımız devam edecek. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Merhaba arkadaşlar, sunuma bundan sonrası için ben devam edeceğim. Ben Ümmügül Eren. Ee, envanterin psikometrik özelliklerinde geçerlilik. Ee, ayrıca benzer ölçekler geçerliliği çalışması için Hacettepe Kişilik Envanteri puanlarının M M P I alt ölçekleri ilişkisi incelenmiş, ilişkinin nokta kırk ile nokta yetmiş sekiz arasında değiştiği görülmüştür. Durumluk, sürekli kaygı envanteri ile arasındaki korelasyonlar ise kişisel uyum için nokta eksi elli sekiz, sosyal uyum için nokta eksi kırk yedi, genel uyum için nokta eksi elli altı olarak bulunmuştur. Geçerlilik puanı katılımcının içten ve doğru yanıtlayıp yanıtlamadığını gösterir. Bunun için ölçekte aynı şekilde işaretlenmesi beklenen sekiz madde bulunmaktadır. Eğer katılımcının geçerlilik puanı beş ve altındaysa ölçek geçersiz sayılmaktadır. Cevap kağıdında her alt puana ilişkin maddelerden boş bırakılan ve çift işaretlendiği için üzeri kırmızı kalemle çizilmiş olan maddelerin sayısı bir geçerli puan olan B sütununda belirtilen yerlere yazılmalıdır. Kaba kontrol sırasında kırmızı kalemle çizilmiş olan cevaplar sayılmamalıdır. Her doğru cevap için bir puan verilmektedir. Değerlendirme öncesi geçerli puanı hesaplanır.
Hacettepe Kişilik Envanteri uygulama süreci ve külliyesi. Envanter hem bireysel hem de gruplu uygulanabilmektedir. Bireylerin kişilik özelliklerini belirlemek, uyum düzeylerini belirlemek, klinik ve normal, normal vakaları teşhis etmek için kullanılır. on dört yaş üstü bireylere uygulanmaktadır. Bireyin kendi kendine uygulayabildiği madde formu ve cevap formu bulunan, zaman sınırlaması olmayan bir envanterdir. Psikolojik danışmanlar ve psikologlar tarafından yorumlanır. Ölçekte yer alan maddelere evet, hayır şeklinde cevaplar verilmektedir. E, kağıt kalem testidir. Uygulamak için özel eğitim gerekmez. E, envanterde puanlama ve yorumlama. Hacettepe Kişilik Envanterinde maddelerin dağılımı tek bir anahtarla tüm alt ölçeklere ilişkin puanların elde edilebileceği bir desen içinde yapılmıştır. Puanlama, kaba kontrol ve puanlama olarak iki aşamada yapılmalıdır. Kaba kontrol aşamasında puanlamadan önce cevap kağıtları gözden geçirilerek bir maddede evet ve hayır cevap yerlerinden her ikisi de karalanmış olanların üzeri kırmızı kalemle cevap anahtarlarının deliklerinden görülecek şekilde yatay olarak çizilir. Puanlama, belirli bir puanı elde etmek üzere yatay çizgiler arasındaki maddeleri soldan sağa doğru izleyerek yapılmaktadır. Sağ tarafta puanların sembolleri ve boş bırakılan madde sayısının yazılacağı B sütunu ve puanların yazılacağı boş yerler bulunmaktadır. E, Hacettepe Kişilik Envanteri'nin kişisel uyum puanı için kişisel uyum puanları kendini gerçekleştirme, duygusal kararlılık, psikotik belirtiler, nevrotik eğilimler olmak üzere toplam dört alt başlıkta yer alır. Sosyal uyum puanları ise aile ilişkileri, sosyal ilişkiler, sosyal normal, normlar olmak üzere üç alt başlıkta incelenmiştir. Bu alt ölçeklerin puanları toplanır. Kişisel uyum ile sosyal uyum puanlarının toplanması genel uyum puanını verir. Ölçekten elde edilen puanlar neticesinde yüzde yetmiş beş ve üzeri puan, puan için bireyin uygun olduğu, yüzde yirmi beş yetmiş beş puan aralığı için bireyin uygun olabileceği, yüzde yirmi beş ve altı puan için ise kişinin uyumsuz olduğu değerlendirmesi yapılabilir. Hacettepe Kişilik Envanteri'nin puanlanması için yüzdelik normlar geliştirilmiştir. Bireysel olarak alınan puanlar bu normlara göre yorumlanmaktadır. Sunumun bundan sonrası için Sümeyye arkadaşımız devam edecek.
Arkadaşlar, sunumun bundan sonrasında ben devam edeceğim. Ben Sümeyye Beyazıt. Kaldığımız yerden devam edelim. E, Hacettepe Kişilik Envanteri'nin şimdi de zayıf yönlerini birlikte ele alalım istiyorum. E, ilk olarak cevaplandırmada merkeze yığılma hatası ve boş bırakma hatası, kararsızım, fikrim yok gibi cevaplar bize merkeze yığılma hatasını, e, hatasına götürür. Ölçülen nitelik açısından anlam taşımaz. Bir sonraki hatamız sosyal kabul hatası. Kişi envanterdeki maddelere vereceği gerçek yaşantısına uygun cevapların toplum değerlerine aykırı olacağını düşündüğünden yükleyeceği şeklinde algılandığında gerçek durumu ifade etmek yerine cevap seçenekleri arasında toplumca kabul edileni tercih eder. Bu da sosyal kabul hatasını getirir.
Daha sonrasında zayıf yönlerinden devam edersek yanıltma hatası baş gösterir. Birey kişisel durumunu cevaplarında yansıtmak yerine envanterdeki maddeleri belirli bir amaç güderek o doğrultuda cevaplar. Örneğin suç işlemiş biri af bekliyorsa e, kendisini psikolojik açıdan sorunlu göstermek için bu hataya yönelebilir. Kalıplaşma hatası, kişinin madde içeriğine bakmadan evet veya hayır cevaplarından birini daha çok tercih etme alışkanlığına diyoruz. Peki bu zayıf yönlerine karşı bizim envanterimizdeki, e, envanterimizde alınan önlemler nelerdir? E, ilk önlem zorunlu seçme önlemi. Şimdi orta yol seçenekleri kaldırılır. Sadece evet ve hayır seçeneklerine yer verilir. bin dokuz yüz kırk yıllarından sonra böyle yapılmış. E, Likert ölçeklerine evet veya hayır cevaplarına yönelmesini istiyoruz. Geçerlilik puanlarına bakacak olursak, Hacettepe Kişilik Envanteri'nde geçerlilik ve bilmiyorum puanları eğer sınırları aşıyorsa sonuçları geçersizdir. Peki güçlü yönleri nelerdir? Soru ve cevapları yapılandırılmış standart sorulara verilebilecek sınırlı seçenekler arasından bireyin kendine öznel durumuna uygun olanı seçtiği ve durumu yansıttığı uygulama ve puanlamasının objektif olduğu birey ve grupla karşılaştırma imkanı veren güvenilirlik düzeyleri yüksek psikometrik araçlardır. E, halihazırda da Hacettepe Kişilik Envanterleri psikolojik e, envanter olarak, e, ölçme araçları olarak kullanılmaktadır. Peki, meraklısı için Hacettepe Kişilik Envanteri'nin e, sorularından sorularına yer verdik. Dilerseniz birlikte bakalım. Bu şekilde başta bir ibaresi bulunuyor. Evet veya hayır şekilde cevaplandırabileceğiniz ve cevaplarımız bu şekilde olacağı. Bu şekilde merkezi yığılma hatasını önlemiş oluyoruz. Ee, arkadaşlarım da bahsettiği üzere envanterimizin içinde yüz altmış sekiz soru bulunmakta. Ve bu yüz altmış sekiz sorunun içerisinde e, güvenilirlik ve geçerliliği sağlamak üzere e, bazı sorulara tekrar düştüğü ve o soruların da geçerliliğini yükselt, yükselttiği söylenmekte. Söyleyebiliriz. Kaynakçamız. Evet, bugün sizlerle Hacettepe Kişilik Envanteri'nin e, uygulayıcısını, ortaya çıkaranı, e, sonra yorumlanması, geçerliliği, güvenilirliği, aynı şekilde güçlü yönleri nelerdir, e, zayıf yönleri nelerdir, alınan önlemler nelerdir, daha sonrasında size envanteri e, göstermiş olduk. Bizim anlatacaklarımız bu kadardı. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.